Merhabalar. Geçen hafta komşumuz yüzünden mahkeme kapılarında sürünürken bulmuştuk kendimizi. Şimdi de bilgisayarımızın niye süründüğünü anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, bir şekilde diyelim ki kendimizi mahkemeden kurtardık. Suçsuzluğumuz e, belirlendi. Biz de eve attık kendimizi. Bugün hacker komşumuz başka bir konuda bize tebelleş olacak. Bir hacker bir ağdan içeriye sızdığı zaman oradaki bütün kaynakları sonuna kadar kullanmak ister. Oradan para kazanma ihtimali varsa bunu da mutlaka değerlendirecektir. Şimdi bu konuyu anlayabilmek için ilk önce bu sanal para, kripto para konusu nedir? Çok kısaca, çok özet bir şekilde bundan bahsedelim. Sanal para dediğimiz şey bilgisayarlarınızın işlemcileri, ekran kartları gibi işlem birimlerini kullanarak yapılan karışık bir takım matematiksel hesaplamalarla e, oluşturulan bazı değerleri internet siteleri üzerinden bankalara aktarılması, bankalardan da bildiğiniz T L, dolar, euro gibi para birimlerine çevrilerek cebinize koyabilmeniz sonunda işte soğan, patates, makarna alabilmenizi sağlayan bir para. Ee, biraz garip görünüyor insana. Gerçekten ilginç. Ya ben bilgisayara hesap yaptıracağım da bununla gerçekten para mı geçecek elime? Evet, böyle bir teknoloji var ve milyar dolarlık bir duruma döndü bu. Batan çıkan firmalar var bununla ilgili. Ülkelerin rezervlerinde para birimleri, sanal para birimleri artık var. Garip bir durum. Şu konuyu da netleştirelim. Hemen heveslenmeyin. Öyle kendi evinizdeki iki tane bilgisayarla bir tane tabletle dişe dokunur. Böyle işte kirayı ödeyecek, aidatı ödeyecek falan paralar kazanmanız pek olası değil. Çok ciddi yatırım gerektiren, elektrik gerektiren, soğutma maliyetleri gerektiren ciddi bir işten bahsediyoruz aslında. Dişe dokunur paralar kazanabilmek için. Ama tabii hacker'ın böyle bir imkanı yok. Böyle bir imkana ihtiyacı da yok. Neden? Çünkü zaten o sizin bilgisayarlarınızı kullanacak. Şimdi dedim ya, tek başına bilgisayarınız bir işe yaramayacak bu konuda ama hacker geldi, bilgisayarınıza bunu yapacak yazılımı yükledi. iki bin yirmi yılı için konuşursak hala sadece işlemci gücüyle, ekran kartlarını bir kenara bırakırsak bilgisayarların işlemci gücüyle kazılabilen, yaratılabilen, oluşturulabilen yedi sekiz tane para birimi var dünya üzerinde. Çünkü zorlukları çok yükseldi bunun. Hani işlemciler artık bunu hesaplayamaz, dişe dokunur bir şey yapamaz noktaya geldiler birçok para birimi. Mesela Bitcoin, işte Litecoin gibi çok duyulan para birimlerini artık işlemcilerle falan hesaplamanız mümkün değil neredeyse. E, bu işte düşük gelirli olan, e, daha kolay hesaplanabilen para birimlerinden bir tanesini seçmiş olsun hacker'ımız. Bunu hesaplayacak yazılımı hop getirdi, attı bilgisayarımızın içine. Böyle kuruşun kuruşu bazında çok küçük rakamlar halinde bizim bilgisayarımız var gücüyle çalışarak ona bir para üretmeye başladı. Ama bunu binle çarptığınız zaman, çünkü aynı anda işte bin bilgisayara sızdığını varsayıyoruz biz bu arkadaşın ya da daha fazlasını. İşte o zaman damlaya damlaya göl olur misali dişe dokunur, cebe girmeye değecek bir takım sanal paralar üretilebiliyor. Siz bu arada ne yaşıyorsunuz? Bilgisayarınız fanını sonuna kadar açıyor, bağıra bağıra çalışıyor. Bir şeye tıklıyorsunuz, on dakika bekliyorsunuz, açılmıyor. Antivirüs yazılımınız varsa o böyle saçma sapan bir şeylerden bahsediyor. Ama durumu çözemiyorsunuz.
Büyük ihtimalle bilgisayarınıza birisi sızdı ve sizin bilmediğiniz bir işlem yaptırıyor arka tarafta. Bununla beraber bu e, paralel computing yapıyoruz gibi bir durum var aslında. Bir sürü bilgisayar aynı anda çalışıyor. Sadece para hesaplatmak için, para oluşturtmak için de bu e, sistemler kullanılmaz. Örneğin birkaç hafta sonra yapacağımız bir kablosuz ağ işlemi var. Orada bir şifre alacağız. Karmaşık bir şifre. O şifreyi de böyle bin bilgisayara dağıtarak hadi bakalım siz bunu çözmeye çalışın demiş olabilir. Yani hacker'ın sızmaya çalıştığı ama henüz başaramadığı bir kablosuz ağ şifresini çözdürmeye çalışıyor da olabilir bilgisayarınız. Böyle e, akla hayale gelmeyecek işte cambazlıklar bu tip insanların e, hayatlarının normal bir parçası olabiliyor. Siz e, hayretle baksanız bile. Bunlardan e, korunmak için neler yapabiliriz? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. E, bir kere kullandığınız işletim sisteminin lisanslı, düzgün bir işletim sistemi olmasını ve bunun güncellemelerinin düzgün yapılıyor olduğundan emin olmanız gerekiyor. İkincisi, lisanslı, doğru dürüst bir antivirüs yazılımı kullanıyor olmanız lazım. Ücretsiz dağıtılan hiçbir antivirüs yazılımının ben bugüne kadar doğru dürüst bir işe yaradığını görmedim açıkçası. Ben bunu hani gidip antivirüs satın alın diye demiyorum ama deneyimlerim de bana bunu gösteriyor ne yazık ki. Ve şu crackli yazılım, ya işte Photoshop kullanmam lazım, şunun cracklisini indireyim ne olacak dediğiniz zaman işte o crack yazılımının içinde zaten bilgisayarınıza arka kapılarda beraber geliyor ve hackerların bilgisayarınızdan içeriye sızabilmesi için anahtarı neredeyse kendi elinizle teslim etmiş oluyorsunuz. Crackli yazılım kullanmak da hacklenmeye, bilgisayarınıza birinizin, birilerinin dalmasına davetiye çıkarmakla aynı şey diyebiliriz. Kendimizi korumakla ilgili konuları daha detaylı konuşacağız ama şimdilik bu kadar yeter. Gelecek hafta hacker komşumuz yine bizim bilgisayarlarımızı ve sızdığı diğer bilgisayarları kullanarak bir yerlere saldırıp başka paralar kazanma peşinde olacak. Bunu konuşacağız. Görüşmek üzere.